Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum Beyefendinin kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Öncelikle tüm hazırından çok çok özür diliyorum. Ankara'dan vakitlice çıkmaya çalıştık ama tabii yoldaki trafik sebebiyle geç kaldık. Hepiniz haklarınızı helal ediniz. Tabii Nallıhan'a Nallıhan'a Sayın Başkanımızın da dediği gibi bir başka sevdayla bakıyoruz. Nallıhan için, Nallıhanlı bu güzel kardeşlerimiz için daha iyisini, daha güzelini nasıl yapabiliriz diye açıkçası hep birlikte bir mücadele veriyoruz. Çünkü sizler her zaman liderimizin, Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'mizin arkasında durdunuz. Bizlere her zaman destek verdiniz. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bu vesileyle de burada il başkanımız, milletvekilimiz, değerli kıymetli belediye başkanım, ilçe başkanım, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli ilçe başkanı yine buradalar. Muhtarlarımız burada, muhtarlarımız, başkanım diyor ki köylerinin yollarını söyleyecekler. Bu güzel Nallıhan'ın insanına, muhtarına hizmet etmek bizim için en büyük şereftir, en büyük onurdur. Yollar da yapılır, kültür merkezi de yapılır. Bugüne kadar ne yaptıysak aynı anlayışla sizler için inşallah gece gündüz hizmet ederiz. Yine bakan yardımcılarım buradalar. TOKİ Başkanımız, İller Bankası Genel Müdürümüz, yine bakanlığımızın kıymetli genel müdürleri buradalar. Büyük Türkiye davasının kıymetli neferleri, sevgili Nallıhanlı kardeşlerim, sizleri, hepinizi, buradaki bütün kardeşlerimizi, köylerinde, mahallelerinde yaşayan tüm hemşerilerimizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Ve bu vesileyle de mübarek Ramazan ayınızı en kalbi duygularımla, muhabbetle tekrar tebrik ediyorum. Her Ramazan'ın ayrı bir rengi vardır, dokusu vardır. Ramazan'ı yaşamak ve yaşatmak suretiyle aslında ruhumuzu bir kez daha rahmetle donatan Rabbimize şükürler ediyoruz. Allah'ın sanatını ince ince dokunduğu, yine göze renk, yine söze ahenk katan Nallıhan'da sizlerle birlikte olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, henüz Nallıhan'ı ziyaret etmemiş kimseler buradaki güzelliklerin, doğal güzelliklerin, Nallıhan'ın duruşunun, o eşsiz duruşunun farkında olmayabilir. Bu Osmanlı yadigarı toprakları bir de Nallıhan'daki o kuş cennetinde name ile yine kanat çırpan doğa harikası dostlarımızdan aslında gelip bir dinlemeleri gerekir. Anadolu'nun tarihine bin yıllık gözcülük etmiş ve köklerine Mehmetçiğin kanı karışmış kıdemli tabiat bekçilerimiz ardıç ağaçlarımızdan gelip Nallıhan'ı, bu güzel Nallıhanlı kardeşlerimizi bir dinlesinler, görsünler. Nice kervanlara konak olmuş kutlu yolculukların uğrak noktası bu beldede, Nallıhan'ımızda ya hacıların, dervişlerin, taptukların izinden gidiyorsunuz ya da Büyük Osmanlı seferinde yine arşınladığı Osmanlı'nın İpek yolundan geçiyorsunuz. Başınızı çevirdiğinizde her yönde başka bir azimle, mücadeleyle, renkle baş başa kalıyorsunuz. İşte bizim davamız, bizi vatana hizmet aşkıyla bağlayan sözlerimizin nişaneleri Nallıhan'ın aslında bu güzellikleridir, bu renkleridir. Bizi bu köklü medeniyetin, tarihin, mirasın, kadim toprakların hep birlikte neferleriyiz ve Nallıhan'ın aziz misafiri Tapduk Emre şöyle diyor: Aşk ile yürüyen sırtında dünyayı taşır. Aşksız yürüyen de beden diye bir ceset taşır diyor. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi yıldır millete, aziz milletimize hizmet aşkıyla yürüyoruz ve bu eser kervanına da, eser siyasetine de gece gündüz demeden devam ediyor. Heybemiz her zaman Ankara'mız için, Ankara'mızın ilçeleri için, Ankara'mıza daha büyük yatırımlar yapmak için ve daha güçlü bir Türkiye için kalkınma hedefleriyle her zaman dolu oldu. Her zaman vatandaşlarımız için bu hizmetleri yapmaya gayret gösterdik. Başkentimizi güzelleştirerek, güçlendirerek evlatlarımıza aslında atalarımızın bize bıraktığı o değerleri koruyacak ve gelecek nesillerimize daha güzel bir Nallıhan için, daha güzel bir Ankara için hep birlikte çalışıyoruz, hizmet ediyoruz. Anadolu Kalesi'ni Nallıhan'da öksüz bırakmayacağız, yetim bırakmayacağız ve bugüne kadar olduğu gibi inşallah bundan sonra da bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz.